dört Ağustos bin dokuz yüz seksen altı yılında kurulan ve bugün otuz yedinci yaşına merhaba demenin sevincini yaşadıklarını aktaran Fırat Gazetesi imtiyaz sahibi Semih Erdem, ilkeli yayıncılık anlayışımızdan ödün vermeden Elazığ'ın güçlü sesi olmaya devam edeceğiz dedi.
dört Ağustos bin dokuz yüz seksen altı yılında kurulan Fırat Gazetesi otuz yedinci yaşını kutluyor. Fırat Gazetesi imtiyaz sahibi Semih Erdem, otuz yedi yıldır kesintisiz olarak Elazığ'da yayın hayatına devam eden Fırat Gazetesi'nin kuruluş yıl dönümünde açıklamalarda bulundu. Semih Erdem açıklamasında ilkeli yayıncılık anlayışımızdan ödün vermeden Elazığ'ımızın güçlü sesi olmaya devam edeceğiz dedi.
Fırat Gazetesi olarak adil ve ilkeli habercilik yaptıklar yapıyoruz. Evrensel standartlara uymak için gayret sarf ediyoruz. Adil ve bağımsız gazetecilik yapmaya çalıştığımız için standartlara da uymaya gayret ediyoruz, gayret sarf ediyoruz. Bugüne kadar objektif olmaya, objektif kalmaya, herkesi anlamaya gayret gösterdik. Unutmayalım ki mesleğimiz meşakkatli bir iştir. Fakat layıkıyla yapılırsa dünyanın en şerefli mesleğidir. Uzun yıllardan beri doğru ve güvenilir, güvenilir habercilik ilkesiyle Elazığ'ın sesini hem yerel hem ulusal arenada duyuran Elazığ'ın en köklü gazetelerinden gazetemiz Fırat, otuz yedinci yılını kutlamanın haklı gururunu yaşıyor. Fırat Gazetesi'nin bugünlere gelmesinde emek ve gönül verenlere, okuyucularımıza en kalbi duygularımı ifade etmek isterim.